Burada priz nerede ya? Ha? Yo- yok mu burada?
Dur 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 dur. Burada var, tamam bırak.
Ya bu anca kendini öfler ya.
Ne yapalım kızım, idare edeceğiz.
Getir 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 getir. Rıza baba da buraya bir klima taktırmadı anasını satayım ya.
Hakikaten ya.
Abi sen tatile çıkacaktın, ne oldu?
<laughs> İzin alamadı.
Neden alamadı?
Ya gittim konuştum Rıza babayla. Hüsnücüm dedi. Sensiz burası dağılır, eksikliği hissedilir dedi.
Ha.
Ben de gitmedim, ne yapayım? Bırakamadım yani.
Anladım.
Atma atma.
Ne atacağım ya? Hem sen niye gitmedin ki?
Niye? Gideyim mi istiyorsun? Sen sıkıldın mı sen benden ha?
Evet evet.
Yok canım ama ayrılık iyidir arada. Ya çevirsene şunu ya.
Oh.
Özlersiniz birbirinizi, fena mı?
Ah, nesini özleyeceğim ya bunun?
Oh.
Oh.
Biraz böyle çevir.
Oh. Oh.
Oh.
Amirim.
Nasıl gidiyor çocuklar?
Devriye sorunsuz geçti amirim.
Güzel. Murat'la konuştunuz mu? Bitmiyor muymuş daha tatil?
Yarın dönüyor amirim.
İyi. Gececiler belliyse dağılabilirsiniz ha?
E, amirim hazır tatil demişken benim şu izin meselesinde acaba diyorum önümüzdeki hafta gibi. He?
Sırası mı şimdi Hüsnü? Baksana zaten eksiğimiz var ha? Değil mi? Ha, bu arada Sinan'dan haber alan var mı?
Maalesef amirim. Şeyden beri yok.
Elif'ten beri.
Anladım, iyi. Siz yine araştırmaya devam edin. Hadi dağılabilirsiniz.
Baş üstüne.
Baş üstüne.
Ha Mesut.
Hı.
Beş dakika gelsene içeri.
Yok Suat, yok, yok işte.
Ay Hüsnü deme ya. Of.
Ya ne yapayım Suat? Alamadım izin, ne yapalım yani? İstifa edeyim istersen. Komple tatile çıkalım.
Anne biz ne zaman denize gideceğiz?
Gideriz kızım gideriz, sabret. Baban emekli olsun bir. Kaç sene kalmıştı senin Hüsnü?
Ha, laf mı sokuyorsun Suat? Ne bu? Laf mı sokuyorsun?
Şşt bana bak bana. Amirin salmıyor mu seni ha? Salmıyor mu?
Nazike, çekin ayağını.
Babam kalsın biz gidelim anne.
Ah!
Vay, böyle mi olduk Şule Hanım? İstemez istemez yapma, otur.
Ya, bana yap, bana Yap, bunaldım sıcaktan bunaldım.
otur tamam otur istemez.
Anam bu da pek bir dillendi bu sene Suat.
Açıldı açıldı.
Anne konuştun mu babamla?
Yok kızım daha konuşmadım.
Yok. Zeliha kızım bir şey mi isteyeceksin?
Babacığım şimdi biz ailece daha deniz gördüğümüz yok ya bizim.
Aha satış geliyor bak Hüsnü.
Ya bir Nazike bir dur ya. Ey Zeliş'im.
Biz Tibet'te günübirlik Kilyos'a gidelim istiyoruz da. Yarın için izin verir misin babacığım?
Kilyos mu? Nasıl gideceksin kızım ta oralara?
Otostop mu yapacaksınız bakayım ha?
Oha çüş.
Şimdi gençler yapıyorlar ya, onun bunun arabasına biniyorlar böyle dünyayı dolaşıyorlar hani. Hani öyle bir şey mi hippiler falan gibi.
Daha neler teyzeciğim ya. Normal insanlar gibi otobüse binip gideceğiz babacığım. Ne diyorsun ha? Çocuk da o kadar özenmiş, hazırlık yapmış.
İyi kızım iyi, git bakalım. Bari sen eğlen. Biz kısıldık zaten bu sıcaklarda. Hatta Nazike'yi de götür. Akıntı olan bir yerde bırakıp gelin. Bakalım nereden çıkacak. <laughs>
Sevimsiz musibet.
Hadi. Hadi.
Anne, abimler geç mi gelecek?
Aa oğlanlar. Hakikaten nerede kaldı bunlar Suat?
Acil bir tamir işi varmış. Salim Usta bu gece fazla mesaiye bıraktırmış çocukları. Çocuk işçi oldu benim çocuklarım. Kıyamam bu sıcakta.
Olmaz bir şey olmaz. İyidir. Çalışsınlar. Zanaat öğrensinler. Suat adam olurlar belki.
Hadi beyler hadi. Oo, ne yapıyorsun kanka ya? Nasıl gidiyor? Eğleniyor musunuz?
Süper süper.
Abi hadi gelsene ya, kopuyoruz burada hadi. Gel gel.
Hadi oğlum.
D J'lik yapıyoruz oğlum, dur bir.
Abicim ortam dediğin böyle olur ya. Helal olsun.
Bırak Allah aşkına. Hani kız getirecektin? Şu hale bak. Elimi sallasam kaportacıya çarpıyor.
Abicim bu kadar sapın içine nasıl kız getireyim abi ya?
Ya ne kızı kardeşim, kızımız yok. Erkek erkeğiz, var mı bizden kralı ya? <laughs> Oo.
Budur abi, hop hop. Hadi Hadi.
kop kop hadi. <laughs>
Selam millet.
Vay, ne haber? Hoş geldin kardeşim.
Hoş geldin.
Oğlum yine ortam uydurur musunuz kendinize?
Ne sandın oğlum? Apache Tekno Parti.
İyiymiş.
Underground takılıyoruz bundan sonra, tamam mı?
Helal olsun abicim. Hadi o zaman kop.
Hadi Hadi.
hadi hadi. Oo, kop kop.
<laughs> Kop.
Kop kop.
Beyler araba çok şahane olmuş yalnız.
Herhalde oğlum, kim yaptı?
Hadi ya, siz mi yaptınız?
<laughs> Tabii ki. Pertten döndürdüm bu aleti, pertten.
Vay be, iyiymiş.
Set nasıl olmuş ama? Bassa patlıyor değil mi abi? Ben taktım oğlum.
Siz vallahi kapmışsınız bu işi ha.
Ne sandın? Bir iki seneye de açıyoruz kendi yerimizi.
O zaman da her gece böyle abi. Her gece sanayi style. Oo hadi beyler.
Hadi hadi. <laughs>
Açmıyor eşek sıpaları. Delireceğim ya.
Ayol bu kadar da çalıştırılmaz ki bu çocuklar.
Ya Suat, ben gidip baksam mı bir acaba?
Hı?
Gitsen de bulamazsın. Onlar çoktan kırmış geziyorlardır.
Hadi ya.
Tabii.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz bakalım.
Sanayiye mi Hüsnü?
Gideyim alayım çocukları Suat. Yoksa rahat edemeyeceğim ben.
Hı.
Siz yatın, beklemeyin beni, tamam mı?
Tamam. Hadi.
Hadi.
Komşular aradı senin atölyeden sesler geliyor diye. Ben de sizi aradım memur bey. Ne bileyim böyle olduğunu.
Ah be ustacığım, önce bizi arasaydın ya.
Sussan oğlum ya.
Hep bunların yüzünden komiserim. Bakmayın bu kadar kişi olduklarına. Bu ikisi karıştırıyor ortalığı.
Sanayi mahallesinde parti yapmak nereden çıktı beyler?
Biraz eğlenelim dedik memur abi. Ne olacak ya? Hem bir de kolonları deniyoruz. Bakın biz yaptık. Denemek hakkımız değil mi?
otuz yıldır sanayideyim. Böyle şey görmedim vallahi.
Şikayetçi misiniz bu arkadaşlardan?
Hı hı.
Heh, babam da geldi.
Biz de polis çocuğuyuz abi.
Ne oluyor beyler ha? Kolay gelsin.
Sağ olun.
Usta hayırdır?
Vay halimize Hüsnü Bey. Bak senin oğlanların yaptığına.
Ha, parti herhalde değil mi?
Aynen baba, nasıl ortam?
Asıl ortam evde eşek sıpası. Arkadaşlar, emniyettenim ben de. Biz dağıtırız çocukları. Siz de yormuşlar buraya kadar, kusura bakmayın. Tamam mı?
Olur mu komiserim? Siz kusura bakmayın. İyi geceler.
Hadi size de sağ olun, sağ olun, sağ olun size de. Maşallah Tunç Bey, sizi de çok sık görür olduk.
Kusura bakma Hüsnü amca.
Allah aşkına Hüsnü Bey, ben ne yapayım?
Sen hiçbir şey yapma ustacığım. Ben gerekeni yapacağım zaten. Yürüyün lan eşek sıpaları. Yürü! Tunç Bey, siz de geliyorsunuz, buyurun.
Ben de mi?
Evet, yürü. Nöbetçi eşek sıpası.
Fena patladı.
Beyler, bizim mekan patladı, haftayı sizdeyiz, tamam mı?
Tamam.
Bak hala hala?
Tamam mı
Yürü, yürü!
Hadi beyler. Hadi, hadi beyler boşaltın burayı. Hadi. Ne hale getirmişler burayı ya.
Ne olmuş burada?
Gel bakalım,
bakalım ya Allah Allah. Ne olmuş ya burada? Allah Allah.
Çabuk polisi ara, çabuk.
Arıyorum arıyorum. Ölmüş mü abi?
Gece gece sanayi sitelerinde ne işin var? O saatte iti kopuğu cirit atar oralarda.
Ya baba affedersin ya.
Mesut tamam.
Bir de arama rahat bırak diyorsun. Al bıraktım da tam gevşiyor tokmak kafa.
Dursana şu sağda.
Ne oldu?
Hadi dur.
Heh.
Kahvaltı edelim mi Tunç?
Olur edelim.
Gel lan buraya tokmak kafa. Tokmak kafa.
Hı.
Hep sen, hep senden yüz buluyor. Hep senden yüz buluyor.
Hadi canım görüşürüz. <laughs>